Arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynuyoruz. Arkadaşlar, turnuvalara katılmak istiyorsanız buraya girebilirsiniz. Az önce Oğuzhan'la turnuva oynadık. 10 elmas harcadım buna ama kaybettim. Dereceli oynadık az önce Oğuzhan'la ama
Bu arada ben varım yanınızda.
Oo! Oğuzhan, bir daha oynayalım mı? Dereceler.
Bu arada benim karakterim bir şövalye.
He, Oğuzhan geldi, şimdi oynuyoruz Oğuzhan'la. Oğuzhan, arkadaş bonusu gitti hakkımız. O ama oynuyoruz. Nasıl oldu bu?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Arkadaşlar, şimdi hangisi?
Arkadaşlar, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada biz çarşamba günü video çekmeyi unutmuşuz.
Evet.
Çok çok özür dileriz. Yani
Hayır, o zaman doktora gitmiştik de. Bugün de doktora gittik.
Ben de doktora girmiştim bu arada.
Ben öldüm. Oğuzhan.
Ya bir dakika nasıl öldüm?
Oğuzhan'ınki şövalye arkadaşlar. Bak bu. Şu an
Benimki şövalye ama ben de yere sürükleniyorum.
bu arkadaşlar Oğuzhan'ın karakteri. Oğuzhan hadi yan ya.
Ya
<laughs> Ben yanacağını bilmiyordum. <laughs> Kaçıncı?
ben de küstüm. Sen de küstüm. Sen de küstüm.
Oğuzhan, ben kaçıncı oldum sana söyleyeyim, 14. Az önce yaşadığın an.
Oh. Ben de yedinci oldum.
Ben de 7. oldum az önce. Ne oluyor?
Hadi ne oynayacağız?
Dereceler. <laughs>
Nasıl konuşacağım? Unuttum ya.
Oğuzhan, benim 4 tane arkadaşım, ay 3 tane arkadaşım var.
Ne yapayım?
Oda kodumu arkadaşlar görmek istiyorsanız göstereceğim. Oda koduma girerse bir dakika, bir dakika.
Tıkı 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 tıkı.
Oda koduna girmeyeceksiniz. Arkadaş olmak istiyorsunuz benimle. O adımı yazacaksınız. Nasıl yapacağınızı göstereceğim birazdan. Şu dereceler bitsin mi? Derecemiz yükselmesin. <laughs>
Ay çok zor geldi.
Aa, biz bunu oynadık az önce. Ben bununla yandım. Oğuzhan kazandı. Oğuzhan
Kazanmamıştım arkadaşlar.
ama anam arkadaşlar tehlike.
Buradan sonra yanmıştım. Buradan sonra ben bunu yanmıştım. Bu arada Çok zor.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ya. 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 Ya.
Hayır, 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 hayır.
Ya.
Kırmızı var.
Allah.
Kırmızı var.
Ay. Benim burada da kırmızı var. Allah. Allah bir tane daha laf. Ya. Ya ben düştüm ya. Ya ben bu dosyalarını sileceğim bu oyunu.
Ben elenmedim.
Ben bak dosyalarını sileceğim bu oyunu bak.
Anam.
Dosyalarını sileceğim diyorum bu oyunun. Dosyalarını sileceğim.
Oğuzhan öyle deme. Ondan sonra yenilmezsin. Ben kaçıncı oldum acaba?
Ben beşinci oldum.
Oğuzhan ayrıla bas.
Ben beşinci oldum.
Ben üçüncü mü?
Hepsi kötü oluyor.
Aramızda bir fark var. Ay bir dakika Oğuzhan, derecelere girmeyelim. Arkadaşlar benim adım bu. Bir dakika. Ay ya oraya girme oyun. Kutu şey açmamızı istiyorsanız, kutu ya da çark çevirmemizi istiyorsanız onu yaparız diğer videolarda. Yorumlara yazamıyorsunuz çünkü yorumlar bilmiyorum. Yorumlar bu video için gizlendi yazıyor. O yüzden ay yanlış yere girdim. Şimdi benim adım bu ya. Benim bir dakika güzel. Benim adım bu. Bak. Şimdi benim adımı nereye alacaksınız? Bir dakika Oğuzhan, adlarımızı nereye? Arkadaş ekle tıklıyorsunuz. Bir dakika.
Ben karakterimi değiştirdim.
Özelleştirin altına arkadaşları tıklıyorsunuz. Ekle basıyorsunuz. Benim adımı yazıyorsunuz. Ve ben sizin isteğinizi kabul ediyorum ve ay ondan sonra bekleme davetlerinden sizi davet ediyorum. Siz de size davet gidiyor. Oradan arkadaş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi Oğuzhan'la oynamaya devam edelim. Oğuzhan,
Ne oldu?
bende 3 tane arkadaş var. Arkadaşlar da arkadaş olursa
Ben karakterimi değiştirdim. Ben karakterimi değiştirdim.
tamam bakarım. Ölürsem ya da ölmezsem. Osman Koko'nun yanında. Ne çıkacak acaba şimdi?
Koko'yu da bilmiyorsunuz.
Koko'yu zaten gösterdik papağan.
Bilmiyorsanız
Oğuzhan'la oyun oynamıyorken.
işte papa. Görmeyenler için
Arkadaşlar yarın karneler geliyor. Benim karnemin hepsi çok iyiymiş. Annem baktı. Şeyden baktı.
Acaba nasıl çıkacak? Bir tane şeker verin yeter.
Oğuzhan en önde benim. En önde benim.
O ben başta öldüm. Ben başta öldüm.
Anam ben de öldüm. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi?
Yine değil.
Ya.
13. oldum.
11. oldum. Yine bir fark var aramızda ya. Hep niye böyle oluyor?
Bu sefer de ben seni davet edeyim.
Tamam. Derecelere gir.
Ama nereden davet edeyim?
Derecelerime girdim. Derecelerim yükseliyor. Derece. Edeceksen et, ben ederim.
Tamam.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. <laughs>
Sen sağ olasın. Çok sağ olasın.
Sağ olasın. Sağ ol.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya kaç gündür beklediğin geldi. Karne.
Evet. Kış tatiline çıkıyoruz.
Burada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Kış tatiline çıkıyoruz. Ama yaz tatili olsa daha iyi.
Ben bir saçmalık yaptım. Biz bir videoyu gece çekiyoruz.
Evet. <laughs> Hayır. Hayır. Hadi rakipler.
Gece çekiyoruz arkadaşlar. Yalan söylüyor. Gece çekiyoruz.
Aa, baksana o Oğuzhan'ın karakteri. Ama sakın beni düşürme.
Benim.
Mavi. Aa!
Hile hile hile. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor.
Neredesin? Aa! Yanından geçti. Hayır. Oo!
Saniyeler geldi, saniyeler geldi. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ya.
Oğuzhan çok karıştı ortalık.
Kardeş oldu, kardeş oldu, kardeş kardeş.
Merhaba. <laughs>
Allah.
Aa!
Kaç öldüm.
Kırmızılar bizi görebiliyor.
Aa, ben seni seyrediyorum.
Aa! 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 Aa!
<laughs> Düştü.
Kaç? Kaçıncı oldum? İkinciyim değil mi? Ya dördüncü mü? Aa, yıldız aldım, güzel.
Oha sen ne diyorsun ki ben 11.
Alabiliyor muyuz? Hadi hadi hadi.
Daha. Hadi bir daha.
Ya Koko bağırma, kulağım şişti. Arkadaşlar Koko'nun sesi papağan böyle ötüyor. Bir sultan papağan. O kadar.
Arkadaşlar şimdi saçma sapan bir şey söyleyeceğim. Benim takımım Beşiktaş.
Ben Fenerbahçeli Türkiye'liyim. Aa! Ya ben nereye girdim ben?
Ya ben senin davetine gidemedim.
Bir dakika, ben birazcık acele ettim de.
Bir şey diyeceğim. Birinci anda niye geliyorsun? Hadi. Hadi sene. Bir şey diyeceğim. Player DX falan. O niye davet şeyi çok küçük? Olsa hadi davet et.
Nereden davet ediliyor?
Oğuzhan ben sana davet göndermiyor muyum?
Nerede? Yo, sen bana göndermiyorsun, bana gelmiyor.
E çünkü derecelere girmen lazım.
Nerede? Nerede?
Oğuzhan az önce oynadığımız yer neresiydi? Dereceler turnuvaların yanında. Arkadaşlara tıklıyorsun. Ondan sonra davet gönderiyor.
Tamam.
He, anladın mı? Anladın mı oğlum?
Çok güzel sohbetler ediliyor, çok güzel mekanlarla, çok güzel insanlarla zamanlar geçiriliyor.
Niye davet etmiyor?
Davet ediyorum, sen görmüyorsun.
Güzel bir hobi.
E ben de sana gönderiyorum.
30 yıl aşkındır. 30 yıl aşkındır. Ya şöyle diyeyim yani
Ben sana gönderiyorum, bakar mısın?
bildiğim gibi yani.
Heh.
Hatta babam da anlatır bana işte.
Oldu arkadaşlar. Az önce bir minik sıkıntı yaşadık. Birazcık büyük de olabilir.
Sürekli böyle. Peki bu
Sen bana gelmedin hala.
Doğru. He?
Ustam
Ben şu an oyun oynuyorum.
Sen bana gelmedin.
ırkı mutlaka takip etmezsen zaten ilerleyemezsin.
Ya. Bak.
Yani ben ustalarımdan öğrendiğim
Şu an oyun açıl.
Lütfen beni.
Oğuzhan şu an oyun açılıyor.
Murat Çelik ustamla ilerledim ben bu yolda.
Aa.
Nerede?
Daha sonra kuyumcu İbrahim
E sen bana istek...
Buradan sevgiler sunuyorum.
Ay sen şey yaptın ya.
O baş ediyor.
Ondan da ve Murat Ustam'la İbrahim Ustam'ın kuşlarını birleştirdim.
Katılma başarısız.
Kendi ırkımı, kendi soyumu çıkarttım.
Partiye katılmakla
Yani bizim ırkımız ırkımda dediğimiz
ilgili bir sorun olsun, lütfen tekrar dene.
yani böyle rüzgarla falan
0 17 0 0 8
karşıdan dönmez bizim böyle Şimdi abi bunlardan bahsedelim.
32 75 8 bunu diyor.
Şimdi Murat Usta'dan alınan ırkta ne var? İşte birbirine soyu var. Bu rahmetli Hayr'ın kuşlarından işte beşlik dediğimiz ırklar, işte sahte
Arkadaş. Hadi sen davet et.
Onları Murat Ustam kendine edinmiş zamanında.
10. olmuş.
Ondan da biz aldık. Bu edinmiş dediğimiz ırklar da 50 sene.
Bir dakika davet ediyorum, davet ettim.
Aynen öyle. Yani 5-10 sene önce piyasaya çıkmış. Hayır, hayır, kesinlikle.
Davet yok.
Ben 30 seneden beri besliyorsam yani onların kuşları
Davet ediyorum işte, görmüyor musun?
Yok.
Çünkü Ali abim vardı.
Gelmiyor.
Herkes tanır kendisini.
Ben sana diyorum.
Ondan beri soy edinmiştim ben zamanında.
Sana diyorum ben.
Öyle ilerledim yani ben. Ama en son kendi soyumu oluşturunca
Tamam.
He.
Tamam.
Murat Ustam ve İbrahim Ustam
Arkadaşlar az önce de bir sıkıntı yaşadık. Ya Koko!
Küçük küçük tatlı, küçük bir şey ya.
Koko!
bu soydan
Değil mi?
He? Koko benim kulağımı şişiriyor burada.
Bu arada
Balıkların da öyle.
İzleyiciler şu an izliyorsa galiba
Arkadaşlar kokuyu susturamıyoruz.
Biraz daha hızlı.
Kulaklarınızı kapayın.
Murat Kurum için biraz nankör mü?
bu kaldı. Yan yanayız.
Evet. Aa evet.
Görüş anlamında.
Aa beni ittiriyor birisi. Oyun ittiriyordu. Aa bana hile yaptırdı oyun.
Yippi.
2 blok yüksekten atladım.
Lan.
İçlerine girerek
Kulağım. Evet benim de. Hop.
Anne sen.
Hops. Ne yapıyorsun abi?
Aa.
Ops. Ne yapıyorsun abi?
beğeniliyor. Seven okul gibi
Selamun aleyküm abi.
Ops. Her blok atlayınca ops yapacağım. Ha ha ha. Aa.
Ne oldu az önce?
çoğu illerden, çoğu şehirlerden de gelenler var.
Ne oldu? Ben düştüm.
Ops.
Elendi.
Yani şimdi
Arto yüzünden elendi.
Ops.
kendine has bir uçurma kültürü var. Tabii ki.
Arkadaşlar.
Arto yüzünden elendi.
Yani bunlar toplum için değil.
Ops.
Merkezi
Ah.
asla değiller. Bir de akıllı kuşlar yani gidip gelmesini, işte nereden trafiği belirleyeceksin bunlara.
Hayır, hayır.
<laughs>
Olacağını normal bilen ve sürekli oraya
En azından 12.'den düşün.
güzel kuşlar, akıllı kuşlar. Şöyle biz program boyunca bunlardan hep bahsedeceğiz. Evet,
Ben kaçıncıymışım?
Birinciyim. Beşinciyim.
Yorum yapacaklardır. Burada şunu
13.'üyüm.
<laughs> Bu sefer kaç farka var acaba? Onun için azalt.
Çok da komik ben. Çok komik. Gerçekten çok komik abi.
Evet çok komik. <laughs> Şaka yaptım. Çok özür dilerim. <laughs> Hadi davet ediyorum seni.
başarılı. Yani
Bir daha. Tamam.
Tamam. Cuku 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 da da cuku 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 6 kişi eklenince
Çünkü yarın karnı alacağız.
sima sima boy sima boy sima boy.
Oy.
hitap etmesi için daha
Gazeteyi
pırıltı konumuna getir.
Happy birthday, happy birthday.
Zaten
Börek.
Ne sen neyle konuşuyorsun?
birden fazla uçak vesaire birbirine bakıyor işte pırıltıyı
Bu ne?
görmüyor.
Salladım işte. Oğuzhan bu çok zor.
Bu ne ya?
Değil.
Bu çok mu zor? Nasıl zor?
Oğuzhan bunda ne yapıyoruz?
Evet yani Emir Komutan'ın oluyorsa ben
Ya bunda ne yapıyoruz? Galiba ben o minik anladım.
Ben buldum.
Kar toplarından kaçıyoruz. Allah! Ne oldu az önce ya?
aynen öyle. Zaten şöyle bir şey yani
Allah minik kar topları beni yenmeye çalışıyor.
Aa!
Ay minik kar.
yani
Ay bak gidemiyorum da bak.
güç kapasitesi
Üç kağıt yapıyor bana oyun.
He ben şimdi anladım.
yüzde
Anam!
Üç kağıt yapıyor. Ben düştüm, ben düştüm.
O bomba geliyor.
Sen de düş çabuk. Sen
o kadar
Aa!
sergiler.
çabuk sen de düş.
Hayır.
Ebo sen de düş.
Beni izle. Az önce aa! Aa!
Ben 9. oldum.
Merhaba. <laughs> 39 39.
Geliyor ne Ne geliyor ne oğlum?
Anam o. Aa!
Uçmadan
Aa! Aa! Buz kütlesi düştü az önce üstüme.
yıllarca
Ya ne yapıyorsun ha? Aa!
son anına kadar
Rüzgar!
Beni davet et hadi.
Davet edemem.
yani
Rüzgar çekiyor bizi.
şimdi görüntü de işte bu uçma zamanı
Adamın özelliği çekti.
Davet davet et, davet et, davet et, davet et.
Anam.
her gün uçmalı bence.
Davet edemem.
Evet, tüyde bir
Ya davet et.
Al.
Eklerim oyunu ya.
olmadığı sürece her gün uçmalı.
Aa, Spiderman'le bir şey geldi.
Olsa bile
Rüzgar esiyor.
o kapalı hava.
Aa! Öldüm. Aa, tam dördüncü oluyordum.
Burada her bir dönek, her bir
Ya birinci oluyorduk tam ya.
bir tanesi oldu mu uçurmadı.
Kaçıncı olmuşum? Üçüncü. Sen kaçıncı oldun? Sen kaçıncı?
Ben 9. oldum. Ben 9. oldum ya.
En azından iyi.
Bakış. İyi yani birinci. O zaman seni keserdim de. Hadi hadi. Hadi.
Güzel yavrular.
Bir de arkadaşlar şimdi mağazaya gireceğim.
Hadi.
Şuradaki çarkı çevirelim mi?
Bak.
Burada sadece
Bana Nisa.
Bunu çevirelim, evet. Evet.
vaktini sadece bu.
Evet.
Paralı şey almayacağım tabii.
Ha.
Şunu yapsam çok...
10 tane elmas geldi. Uuu. 10 tane.
Ya ben de 115 yıl elmas var. Tabii başka da var.
Uçurma salmıyor.
Kapi.
Arkadaşlar ben şunu açıyorum.
Kapibara, kapibara, kapibara.
Yavruları takviye gerek.
Hayır ben bir turnuvaya giriyorum ama
Kapibara. Bir tane açıyorum.
ben bir turnuvaya giriyorum ama ben bir turnuvaya giriyorum ama kazanırım inşallah.
Destansı çark. Hayır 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 hayır.
Kazanırım inşallah da kaybederim.
Arkadaşlar.
Kaybederim.
Şirinler geldi. Şirinler. Bana şirin şirin. Şirin baba şirin baba.
Turnuvaymış gerçekten.
Şirin baba şirin baba. Ne yapıyorsun şirin baba?
Bu ne kadar bayramıymış.
Davet. Davet.
Ben turnuva yapıyorum. Bekle bekle. Turnuvada senin bir şey yapamam. Sen kendin oyna. Allah balta geldi. Balta balta. Balta bana vurdu balta.
Balta balta elimizde.
Balta ne yapıyorsun balta? Balta suçlu balta. Balta suçlu.
Arkadaşlar bu nerede? Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne?
Ben şey yapıyorum. Ben sunucu oynuyorum.
Aa, kalp.
İlk defa duyduk sunucuyu değil mi?
Bu ne? <laughs> Şu ne?
<laughs> O ne?
Bu ne?
Bu ne?
Ama gerçekten bu ne?
Seni
Çok komik şeyler var.
kapibara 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 kapibara.
Arkadaşlar Minecraft'a geldik. Burası portal makinesi. Minecraft portalı.
Minecraft portal, sen portal Orta altı tamam mı?
Arkadaşlar, Minecraft mutantı karşınızda.
Ya, bak bu tatlıysa ne yapayım?
Bir şey diyeceğim, bu bize ne zarar verecek? Şurada ne var? <laughs> Şurada.
Bu bize ne? Zarar verecekti. Ben galiba turnuvalarda birazcık kötüyüm. Çünkü lava düşüp düşüp.
Ejderhalar geliyor, basıyor. Kabadası. Gözü kapanmış.
Basıyor ve bize ejderha nefesi fırlatıyor. Ben de volkanın içine düşüyor.
Evet, birazdan yok oluyoruz.
Ve ölüyor.
Yerken bir.
Oyun dosyalarını siliyor.
Olsan dereceleri oynayalım mı? Derecen yüksel. <laughs>
Yok kuzum ya, yok kuzum, ben onu oynayamıyorum.
Arkadaşlar, videomuz bu kadar.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Minecraft'ta tekne yapılabiliyor, biliyorsunuz değil mi?
He?
Ama Minecraft'ta tekne yapılması çok zor.
Oğuzhan.
Kumurla çare. Tek Minecraft'ta Bedrock'ta kumurla.
Oğuzhan, derecelik liderlerinde ben kaçıncıyım sana söyleyeyim mi?
Kaçıncısın?
Git git bitmiyor. Ben en başı, en sonuncuyum.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Biz kazandı turnuvayı ya.
Arkadaşlar
Neden kazanamıyorum ya? Ben neden kazanamıyorum?
videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar, Minecraft'ta crafting table yapılabiliyor.
Evet, o çok bütün herkes onu biliyor. Deli bir şey söyledi Oğuzhan.
Yok. Bilmiyorum. Minecraft yapmıyor. Öğrensinler ya bir zahmet.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yok, bu kadar değil. Minecraft'ta fırın yapılabiliyor.
Arkadaşlar videom Oğuzhan başka bir şey söyleme. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın ve ay konuşamadım. Pazar günü Minecraft videosu çekeceğiz. Tek blok Minecraft da çekebiliriz. Normali de çekebiliriz. Az önce dilim bozuldu. <laughs> Normali de çekebiliriz.